Ayva ben İsmail ettim. Ayva. PlayStation'ı ben bitirdim. Şu an oyun yok. Adımız miskindir bizim. Geç. P S dördü bitirdim. Niye yazıyorsun hala anlamadım. Bitti bitti oyun bitti. Dün akşam bitirdim. Seni yatağında o sıra o sıra uyurken biz gecenin üçünde oyun oynadık. Ya. Ah, saat kaç? Ananı sikeyim tam bir. Korku seansı. Elimde inanılmaz iki tane oyun var. İkisi de merdiven altı. Amerikalılarla kıtırdan getirdik. Bu arada Amerika'daki şey gördünüz mü seçimleri? Anasını sikeyim katliam var. Putin mi alır acaba diğer adam mı?
Rumors
Ne Putin'e lan? Putin ne alaka mı?
spreading round
Şu sarı kafan neydi? Tümmelek miydi? Neydi amına koyayım?
in that Texas town
Turup turup. Ha turp turp. Turp mu alır diğeri mi? Oğlum diğeri alırsa olay çıkar.
about the shack
Oğlum biri sıkıntılı, biri en azından savaş istemeyen bir adam.
outside
Ben baktım Trup'ta ikisi kafa kafaya gidiyorlar.
the game.
Gittim dört saat onları izledim. Her şeyi ezberledim.
You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go
Oğlum mesela Trump seçilirse kaos çıkacakmış. İşimize gelir, dolar çıkar.
to that room
<laughs> Dolar olursa on lira ben zenginim.
out on the range.
Direkt Dubai'ye. Oradan Hong Kong, oradan Çin, Washington.
They got a lot of
Oradan bir de küçük bir villa alırım.
nice girls. Huh?
Oğlum dolar kaç oldu bir dakika bir baksam. Ananı sikeyim. Çok para.
I'm
Şimdi benim sekiz yüz seksen altı dolarım var. Ah, güzel. Bunu on senede yüz milyar yaparım. Hala biriktiriyorum.
uh, how, how, how?
üç senede yedi yüz seksen altı dolar yaptım.
How, how, how?
on senede bunu yüz, yüz milyar olacağını planlıyorum.
Well, here it's fine.
Ee, mesela bizim evde parke, parkenin altını kaldırdım, parayı oraya koydum. Kimse zunzuklamasın diye.
You got the time and the time to get yourself Mm-hmm. And her hair is tight almost every night.
Bakalım ne olacak. Beyler okey misiniz? Ben geçiyorum korku seansına. PlayStation dün akşam bitirdim. Okey. Bugün bir yarım saat, o da on beş dakika. Korku seansı yayın finish game. Bugün bana eğer ki aranızda e, PlayStation oynayan varsa Discord öneri, oyun öneri yeri var. Oraya yazın. Eğer ki oyunun fiyatı iyiyse ben alacağım. Tamam mı? Pazartesi günü de yeni bir oyuna başlarız. Hep birlikte. Yeni bir serüven. Kanka Fall Guys'ı git babanın sıkıcı. Hayır, LoL oynamayacağım. LoL de sıkıcı. Aynı şeyler. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Nereye kadar ama? Hayır, yuvarlanmaktan sıkıldım. Sabah akşam yuvarlanıyorum yani insan bir, bir süre sonra sıkılıyor. Games artı demos. Nerede bu, buldum hani. Artı on sekiz yayın başlığı ne olsun? Bana bir yayın başlığı versenize. Hayır, bugün sizin yayın başlığınız olsun. Verin bana bir yayın başlığı. Artı on sekiz. Parti animası daha gelmedi. Artı on sekiz çöp. <laughs> Ne? Matur anamla korku seansı mı? Artı on sekiz burun. Bence de korkunç. Artı on sekiz burun korku seansı. Güzel. Koydum. Artı on sekiz merdiven altı. Bu da güzel. Yaratıcı bir başlık. Beyler, önümde iki tane oyun var. İkisi de çok iyi. Kötü olma ihtimali sıfır. Amerika'da yedi geldi. İkisi de Trump onaylı. Yani Trump imzası var. Bana güven ve hisset. Şimdi bir mi, iki mi? Bir mi, iki mi? Gerilim müziğini veriyorum, tarafını seç. Hayır. Ben de ona bir hemen küçük abdest. Hemen geliyorum. Hemen. İki dakika buradan.
What's up? İki dakika orada. Amına kodum parçası uzunmuş. Ah, ve sonuç, noter huzurundaki sonucumuz iki. Ben de okey. Hangi? Oğlum o parça ne geçti ki? Tamam. Ay amına koyayım geçti onu. Ananı sikeyim, bunun burada ne işi var? Hayat sevsen mi güzel, sevmesen mi güzel? Ha, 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 ha. Eyşan. Eyşan. Orospu. Hakan. Ailemize hoş geldin kanks. Verizetimiz coming. Mua. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oğlum ben ne arıyorum? Bu gelen parçalara bak.
O zaman başlıyorum. Hadi bakayım. Bismillah. Let's go. Açtım. Açıyorum. Açtım. Vay. İlginç bir hikaye. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Bir, iki sevgilinin hikayesi. İkisi de birbirine değer veren iki güzel insanın hikayesi. Bu hikayenin sonucunda biri hayatını kaybedecek, biri yaşayacak. Sen olsan, ebeğin ama neresi çöp bir dur. Sen olsan sevgilinin için hayatını verir miydin yoksa o senin için hayatını verir miydi? Sorumuz bu. Ebenin amı çöp. Tamam mı? Ebenin amı çöp. Ebenin amı çöp. Ya ananı sikeyim kablo ya. Ya siktir git ya. Ama ikisi birbirini çok seviyor. Star Superting. Yarrak. Birazdan oyunu izleyin de göreceğim ben size. Şimdi altınıza sıçacağınız haberiniz yok. Ee, checking you Wi-Fi in room the number one. Oh. My family. I'm gonna kitty. Hello? Okay. Kitty. Hey! What's up, bro? No. I'm the dead. Hamura saçmıyor. Burada anahtarıcı bir şey yok. Bana bana atma. Ha, dördüncü kapı. Ee, şey diyeceğim. Bu Roma rakamı ile dört hangisiydi? Buymuş amına koyayım. What's up, bro? Osman?
Bunu ne yapsam ben? Lan siktir git. I'm the team. I'm the team the actor. What the fuck? Ha? Osman kıyma makinesi kıyma oldu. Oğlum bu ne? Anlamadım şey. Kıyma oldu. Ay sikeceğim. Lan kıracağım bunu. Amına koyacağım şey şimdi. Hello? Ha burası satsın mı? Hello? Lan siktir git. Wake up diyor. Yatsam buraya. Yo yatmayacağım. Hello? Uyuman lazım diyor. Aa, Bodrum içe gir diyor. Burada görevim var. Herhalde adamı taşıyacağım birini. Ha bunu alacağım mı? Bunu alamıyorum ki. Bunları alma yok. Bunları ben aşağı mı düşüreceğim? Yok aşağı düşürme yok. Bunu çekebilir miyim? Çekme yok. Lan! Ananı sikeyim ya! Oh be sorun kalktı. Ha buna ne? Ah, bir saniye. Bende beyin diye bir şey var. Şimdi. Kabloyu değiştireceğim. Sik ya.
Ya kablomu sikeceğim, atacağım ya. O kadar sorun çıkartabilir mi? Çıkartıyor işte. Yes. Hadi bir daha yap aynısını. Lan oyuna ne oldu? Aa, fare gitmiş. Oğlum ikideki görevi bitiremedim ki. Burada siz görevi anlamadım. Mesela diyor ki Take T Crafted and Sticker Room iki diyor. Bu şimdi ne? Wake up'ta uyumamı istiyor herhalde. Aa, one accents and of the bed. Bunlar ölmüş insanlar diyor. Ha, bunları alamıyorum mesela. Bunlar ben ayaktan içeri tamir mi etsem? Mesela burada bir şey yok. Yani masaya oturabilirim belki. Masaya oturmanın yok. Ha, oradaki kıymayı yere alacağım. Bence alakası yok. Aa, bunu ne yapacağım? Bu ne? Ha, bunu yatağa koyacağım. Anladın? Yok. Bunda cesedi. Bu mu öldürmüş bunları? Aa, bu Osman değil mi? Bu başka biri. Aa, go Bodrum T V'de room istiyor. Hello? Bu üçüncü oda da bura. Hello? Wow. Lan siktir git. Kıçı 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 kıçı. O Bodrum bir diyor. Bodrum bir burası mı? Efekt çok iyi. Efekt çok T R T.
Bayağı. Efekt iyi yani. Kanal yedi oyunculuk olabilir. Kıçır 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 kıçır. Ben buraya ne canım şeyi? O zaman buraya atsam. Yok. Ha bu topu atsam. Ya denizlere mi atacağım? Hello? Ha? Bu ne biçim oyun? Ben gidemiyorum motherfucker. <laughs> Ya. Bu ne biçim oyun oğlum ya? Ah, Los Angeles, Amerika bekle beni. Geliyorum bebekler. Yiyeceğim sizleri. Cebimde on dolar var. Anayınıza mokoko.
Მინდა ისევ შენთანვე იყო, ისევ შენი ღიმილი მკლავს. უშენობა.
<laughs> Hayatımda gördüm. Oyun kötü değil. İyi de değil. Yani değişik. Aa, dur bakayım. Şimdi beyler. Toplantı zamanı. Zamanı geldi. Her sene düzenlediğimiz izleyiciler artı yayıncı toplantımıza hoş geldiniz. Welcome. Şimdi ne yapacağız? Ee, pazartesi günü yeni bir PlayStation planlıyorum ama ama bir oyun var. Bir oyun var. Adı ne bilin tahmin edin. Bu şey var ya, Viking'in bir oyunu çıkacakmış. Lan ne trupu ya, trup değil. Vallaha. Vallaha oynayacağız. altı gün sonra beş gün sonra mine çıkıyor. Oyunu alacağım ben. O vallahi kesinlikle oynayacağız. Ma vallahi. Onu planlıyorum. Direkt alacağım onu. İsterseniz PlayStation'ımızın oyunu olsun. O bitene kadar zaten benim PlayStation beş gelir. Sana easy game. Tamam. Bence güzel olur. Bence on numara olur. Bu God of War'ın e, PlayStation beşe ne zaman çıkacağı belli mi? Aslında sekiz oyuna başlayabiliriz hafta içi. O da olur. E, mesela şey çıkana kadar e, sen söyle. Vallahi çıkana kadar çıkış oyununa başlayalım. yirmi bir Mart. Tamam.
Benim duş zamanım gelmiş. <laughs> Oğlum üç gündür duş almıyorum. Baksana saçım ipeksisi sıktı gitti. Çok kötüyüm. Evde sular akmıyor. <laughs> Ya aklım her gün duşumu alırım. Ben oğlum bir gün duş almadan siksen dayanamam. Kafa yerim. Abiler. Kardeşler. Benim biricik Rammus Fifty ailem. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bugün erken kapatıyorum, farkındayım. Ama ne yazık ki etli etliye, sütlü sütlüye. You connect is financials is the Twitch. I'm Rammus fifty three is the Pronunciations is the G G. Ama zamanı geldi. Özür dilerim. Ama bir gün yayınımızı erken kapatalım. Erkenden siktir önce derim. Şimdi diyecek ki abi biz başka kimi izleyeceğiz? Yalan söyleme, adam ol. Ben kapattıktan sonra sen gitsen başkalarına. Yalanla yere öyle çete o yazıları yazmana gerek yok Ahmet. Yalancı sikerler. Açık götür herkes tükürüp. Anladın mı? Haydi öpüyorum sizleri. Daha sonra görüşmek üzere. Adios amigos. Amigos. İşte adios. Kendinize iyi bakın. Haydi öptüm sizleri. See you guys. Psst. Ah. Hadi ben gidiyorum. Uzaklara. Çok uzaklara. Yani yan odaya gideceğim. Annemle birlikte birazcık muhabbet edeceğim. Ailemle zaman geçirmem lazım. Ki yayınlarımız bu yüzden eğlenceli. Ailemle zaman geçiriyorum, dostlarımla zaman geçiriyorum. Yeri geldiği benim çalışanlarımla zaman geçiriyorum. Yeri geldiğinde o çalışanlarımın ağzını yarak veriyorum. Ben bir jacuzzi'me duşa girer sonra geçerim anamın yanına. Haydi öptüm sizleri. See you guys.